Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle on dakikada pratik harika bir yağlı kapya biber turşusu yapacağız. Malzemelerimiz bir buçuk kilo kapya biber, bir demet maydanoz, iki baş kabukları soyulmuş sarımsağımız var. Biberleri bahçeden topladım, yıkadım, sap kısımlarını ve çekirdeklerini bu şekilde çıkardım. Biberler kendi bahçemizin organik ve doğal. Ne büyük ne de küçük olacak şekilde doğradım. Harika ve çok pratik bir turşu dediğim gibi. İsterseniz bugün yapın, yarın açıp tüketin. İsterseniz kış için dolapta muhafaza edin, kışın açıp tüketin. Yemeklerinizin, kısırlarınızın yanına çok yakışacak harika bir lezzet.
Turşumuzun suyunu hazırlıyoruz. bir su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı üzüm sirkesi ekledim. bir yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı salamura tuz ekliyoruz. Şöyle bir karıştırdım. Kaynaması için ocağa aldım. Maydanozları çok fazla ince olmayacak şekilde doğradım. Sarımsaklarımızı doğruyoruz. Turşumuzun suyu kaynadıktan sonra biberleri içine ekledim. Şöyle bir karıştırdım, kaynamaya bıraktım. Kaynamaya başlayınca iki üç dakika kaynaması yeterli. Dediğim gibi iki üç dakika daha fazla kaynatmıyoruz. Değilse biberlerimiz erir. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. İstediğim kıvama geldikten sonra ocağın altını tamamen kıstım. Doğramış olduğum sarımsakları ve maydanozları ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Ocaktan indirmeden kavanozlara bu şekilde doldurdum sıcakken.
Bu aşamada dediğim gibi ocağın altı kısık. Artan suyu bu şekilde üzerlerine aldım. Gördüğünüz gibi tam denk geldi. Kavanozların ağız kısmını peçete yardımı ile sildim. Sıfır kapak kullandım. Kapaklarını sıkıca kapattım. Sıkıca kapattım, ters çevirdim. Üzerine bir mendil ile kapattım. Tamamen soğuması için bir gece o şekilde bıraktım. Kapaklarının vakumlanması için bu işlemi mutlaka yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi turşularımız gayet güzel oldu. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.